Nasıl çabuk geçiyor.
Hasta ziyaretine gideceğim.
Yalnız ihtiyarlık çok zor.
5'te gelebilirim.
Yani heveslenmeyin. Vallahi heveslenmeyin.
Bir saniye abi. Bir saniye.
Bir şey de mahrumsun oğlum. Yani tabii gençler.
Ben ne yapayım? Bak bugün pazar. Sabahleyin kalktım yola. Merhaba efendim.
Teşekkür ederim.
Ben bunu buraya bırakayım.
Allah.
Tamam. Nasılsınız?
Allah'a çok ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Aziz Kocaoğlu ben, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Teşekkür ederim. Ama bekliyorduk bir zaman.
Evet.
Temenni etmezdim. Hastalık çok zor çünkü.
Hayır, kimseye kimseye temenni etmeyiz.
Çok zor. Ama hasta olmasaydı şu 30-40 tane gerek almadık.
Allah'ın verdiği can. Allah Allah.
Almadık. Ben böyle rezalet görmedim. Benim hakkım ya.
Tabii.
Senin mebusların nasıl maaş alıyorsa benim
Tabii. En büyük güç halkta.
olduk olduk. Türk zamandaki Türkiye şahaneydi. Her şey vardı mı geldi diyoruz bakıyorum.
Nasıl Kurtuluş Savaşı'nda kalktı millet ayağa?
Gel bakayım dedim. Nasıl titriyor değilim. Bakın resimde böyle böyle elini koydu üstüne. Titreme küçük kız dedi bana. Ondan sonra aferin dedi. Şapka kanunu çıkarmıştı o zamanlar. Türklere nasip etti diyor. Ve bir Hristiyan alemine verseydi diyor. Neler olurdu diyor.
Evet. Bir hasta ziyaretine gideceğim.
Tabii ki.
5'te söz vermiştim hanıma.
Tabii.
Saat 7 oldu.
Aradığınız için çok teşekkür ederim.
Ben yine uğrarım.
Sağ olun.
Tamam. Peki efendim, herkese teşekkür ederim. Peki görüşmek üzere. İyi günler, sağ olun.
Size çok büyük şanslar inşallah muhafaza etsin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz, hürmetler.
Mesela bana sordu, dedi ki sen memnun musun okulundan? Çok memnunum dedim. Peki dedi, arkadaşları çok seviyorum dedi. Öyleyse sana dedi ve bütün Türk çocuklarına şöyle eliyle yap, bütün dünya çocuklarını getireceğim dedi. 2 ay geçmedi, 23 Nisan'ı kurdu yavrum. O kadar fevkalade bir adamdı.
Bir saniye abi. Bir saniye.
Almıyor, istemiyor.